Siz ne konuşuyordunuz Doruk?
Aa Asiye, yoksa beni mi kıskandın?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Ya Asiye, Allah aşkına bir kere de net bir şey söyle be.
<laughs> Bu ne? Çantamda bir sürü para var.
Nerede bu paralar? Of Emel. Abicim kurban olayım, doğruyu söyle. Yakmadın değil mi paraları?
Orhan'ım kurban olayım, bitsin artık bu küslük, barışalım.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Harika.
Ay, ay aman ne var be?
Neredeydin paraları söyle söyle. Neredeydin dolarları söyle söyle.
Ben nereden bileyim senin paran olduğunu? Tolga'nın sandım, ben de harcadım. Doruk benim sevgilim. Öyle değil mi Doruk? Cevap versene Doruk.
Asiye, biz sevgili miyiz?
Değil miyiz Doruk?
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel gel bil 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 Doberman. Bil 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 gel bil bil bil.
Kalbim kırıldı.